Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz üzere yeni içerikleri inceleyeceğiz, neler gelmiş. Ayrıca Can Uzun gelmişti. Ona bakmamıştık. Ona da bir bakacağız bu hesapta. Yan hesapta çoktan yaptık bile Can Uzun'u. Ne diyor abi? 35. Tamam, premium ödülleri kazan. Bunları biliyorduk zaten. Bu ne? Enteresan. Peki. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu hatırlatalım. Yarın video olarak incelememiz var biliyorsunuz. Şeyleri, kadrolarınızı. Sitemde ahmetumutKurnaz.com.tr'de üye olup oradan takımlarınızı yollayabilirsiniz. Link aşağıda var kulüp için, şey için. Şimdi öncelikle Sergio Busquets gelmiş, onu gördüm. Bir bakalım, bir de temel ikon gelmiş. Şurada ne diyor? Bir devrin sonu Tiki Taka Maestro'su ekle diyor. Tamam. İkon kimyası ve bonus kulüp bağlantısı veren kimya takviyesinden faydalan. Şimdi bu arkadaş kendisi 3 kimya oynuyor. Ayrıca ikon kimyası var. Yani herkese, her lige bir kimya veriyor. Bütün ikonlar gibi. Üzerine bir de Inter Miami için bir tık şey var. Peki ne istiyor? Onu hemen ben size söyleyeyim abi. 390 bin jeton. 5 kadro. 86, 86, 86, 87 ve 87. 21 günü var. Kart değer mi? Ona bakalım. Bir ikon olarak düşüneceksiniz abi bunu. Derin oyun kurucusu var MDO'da. MO'da da var. Stoper'de oynayabiliyor yeri gelirse. 1.90 boyu var. Tiki taka altın var. Gümüş sezgili var. Ara pas var. MDO için baya güzel bir kart. 390K ikon şeyi de olduğu için düşünülebilir. Ama zaten 21 gün var. Yavaş yavaş grindlarsınız. Benim için buradaki soru, ikinci sorum şu. Max 87 olan bu arkadaş ne istiyor? Total 86 ve 87. Bu da 200 bin jetona denk geliyor. O gün birisi demişti. Doğru bilmiş. Tebrik ediyorum arkadaşı. 200 bin jeton cidden iyi. İyi bir fiyat aslında. Yani ekrana şu anda koyuyorum abi şeyi. Görürsünüz. Bir de son olarak arkadaşlar bu seçim gelmişti. Dün geldi yanlış hatırlamıyorsam. Dün ya da önceki gün geldi. Burada Can Uzun 40K'ya geliyor. Can Uzun'un kartı güzel. Diğer hesabımızda Can Uzun'u Evo yapmıştık. Tiki takalıydı. Onu bu karta çeviriyoruz artık. Ben yaptım. Daha oynamadım. Güzel bir karta benziyor. Tavsiye ederim. Şimdi gelelim ikon yükseltmesine. Bakayım yapabilecek fodder'ım var mı? Açıkçası bir tık soru işareti olabilir bu hesap için. Var gibi. Yani yapabiliriz gibi. Ben bir bakayım abi, yapabiliyorsam yapayım. Sonrasında size döneyim. Evet arkadaşlar, toplamda 5 tane 88 reytingli oyuncu alarak takımdaki oyuncularla birlikte yapmayı başardım bu arkadaşı. Bir dakika, fazla mı verdim lan? Güzel. Güzel. Yani göreceğiz abi, 270 bin jeton vardı başladığımızda, şu anda 190 bin jeton mu var? 196 bin, yani 70 bin jetona falan denk geldi bizim için bu. Yani buradaki oyunculardan da birkaçı satarsa güzel bir şeylerle dönüş yaparız bence ya. <laughs> Şimdi öncelikle bu videoya bir 100-150 beğeni gelir abi ya, değil mi? Yani gelir bence. Bir 100 beğeniye çıkaralım abi. Olur mu? O sırada şu diğer küçük paketleri de açayım ben. Videoyu başlattığımdan da emin olayım. Çok güzel abi. Bunları aşağıya atalım. Birkaç para çıkartırız şunlardan en azından. Formalardan satanlar olabilir ama şu an bakmakla uğraşmayacağım. İkonu daha çok merak ediyorum çünkü. Yapmak mantıklı mı diye sorarsanız Cuma günü bayağı bir şeyler gelecek. Bu arada Totem mı lan o? Totem'sa çok iyi. Yok, normal kart galiba. Totem.
Totu'su çok güzel demiştim ama. Totu fiyatları çünkü birazcık Nico Paz. Bakalım bir Paz'a. Fiyatına bakacağım ama izin verin oyun. 10.500 diyor. 11.000'e koyayım abi, satılma olasılığı var. 11.000'den yani minimum fiyatmış ama olsun. Yine de dediğim gibi Alvarez falan şunları direkt satalım abi. Dediğim gibi yarın kadro incelememiz var. Linki aşağıda bulabilirsiniz. Kadro yollayacağınız. Cuma günü gelecek promo ile çok daha güzel kartlar, SBC'ler gelecek diyorlar. O yüzden yani aceleniz yoksa bekleyin derim. Fodder'ınız çok fazla yoksa özellikle bekleyin derim. Bu şey için, SBC için. Ama biz yaptık sizin için. Bakalım ne çıkacak abi. Tak bastık. Ne olursun düzgün. EA. Walkout'unu göstermeyeceksin değil mi? Hazır mısınız abi? X'e bastığım anda gelecek. Çabumkun. 377.000 jeton. Enforcer bir şey değil mi? Şimdi bir dakika abi, ben bir Futbin'e gireceğim. Çok merak ettim. İkonlarda. Yani ikon 380.000 jeton. O yüzden güzel olabilir. Kart da baya güzel duruyor aslında ama ben bu sene Quick Step'i çok fazla beğenmiyordum, çabuk adamı. Price'e göre sıralayacağım şu anda abi. Fernando Torres, Zola, Makelele, Essien, sonra da Çabumkun. İlk 5 lan bu. Çok güzel abi. Ya bir şey diyeyim mi? Kart bayağı güzel duruyor. Şimdi tekrar bir bakalım birlikte. Yani bir an böyle bir üzüldüm ama 4 yıldız 5 yıldız. Tamam abi yok. Kanat da oynayabiliyor. Öncü forvet artı artısı var. Yerden sert şut, alçak sert şut, tiki taka. Abo Enforcer. Vallahi güzel kart. Harbiden çok iyi kart. Çok özür diliyorum abi. Başta cidden böyle bir lan dedim. Kötü mü ama mükemmel kartmış. İnanılmaz güzel kart abi. Keşke walkout animasyonunu görebilseydik. Sıkıntı oldu ama güzel kart abi. Siz neler çıkardınız arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum. Ayrıca Arda ile Kenan serimizin ismini değiştireceğiz. Bizim çocuklara çeviriyoruz. Can Uzun da geldi çünkü dediğim gibi. Can Uzun da olacak artık kadroda. Onda da yapma şansımız olabilir belki. Bir cuma gününü bekleyeceğim açıkçası birazcık da ama bakalım. Siz dediğim gibi arkadaşlar neler çıkardınız? Yorumlarda bekliyorum. Nico Paz direkt satılmış. Ben büyük bir hata yaptım galiba ona. 11.5'muş. Neyse. Olur böyle vakalar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi 100-150 beğeniye ulaştıralım abi şu videoyu. Daha çok video vesaireler getirmeye çalışacağım dediğim gibi. Birazcık aksattık video işlerini. Yayın işlerimiz sürekli oluyor. Mesela yarın da yine yayında olacağız ama video işleri birazcık aksadı ama onlara düzen getireceğim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abi bir saniye. Bir saniye videoyu bitirmeden önce. <laughs> Dün ve bugün gelen şu geliştirmeleri bir konuşmamız lazım bir de. Şimdi dün gelen bu soğukkanlı 5 kere tekrarlanabiliyor arkadaşlar. 4 reaksiyon 3 soğukkanlılık veriyor. Reaksiyon top kaybında, top sekmesinde, top önünde kalma durumlarında topa ne kadar hızlı reaksiyon verdiğiyle alakalı. Soğukkanlılıkta baskı altında, paslarda, şutlarda falan onunla alakalı. 83'e sabitliyor biliyorum ama mesela bakın benim burada Dorgeles bu değil. Benim burada Dorgeles nenem var. Şimdi bu gümüşlerde daha az. Gördüğünüz gibi soğukkanlı 68, çevik reaksiyonu 73. Mesela bu karta basarak yükseltebilirsiniz. Genelde altın kartlarda zaten yüksek ama bunun mantığı atıyorum bak mesela İsmail Yüksek. İsmail Yüksek'in de görüyor musun? Bak reaksiyon soğukkanlılık az. Bunları yükseltebilmeniz için varlar, aklınızda olsun. Ama bugün bir şey daha gelmiş. Ona bakacağım bir de. Demirden ciğerler dayanıklılık artı 4 veriyor. Bu da güzel.
Orta saha kartları için özellikle çok mantıklı. MDO'lar, MO'lar için. Yani benim keşke şeye verebilseymişiz, olmuyor ama yani stoperler, bekler çok fazla şey değil ama dediğim gibi MDO kartları için güzel olabilir. Bu da 5 kere tekrarlanabiliyor. O da güzel. Dediğim gibi yine mesela işte Bartu Elmas, şu bu tür oyunculara verebilirsiniz arkadaşlar. Ben şunu bu arada hazır gelmişken bir İsmail'e vereceğim ilk. İlk İsmail'le başlayalım abi. Dediğim gibi 5000 jetona da değeceğini düşünüyorum. 5 kere tekrarlayabiliyorsunuz. Bence mantıklı. Dediğim gibi video izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.